Testesteron ve libidoyu arttırmanın doğal yolu. Testesteron arttırmak aslında ayıp bir şey değildir. Çünkü testesteron aynı zamanda biyolojik olarak bir büyüme hormonudur. Doğal olarak arttıran takviyelerimiz sırasıyla söylüyorum. Tribulus terrestris yani çoban çökerten bitkisi, ginseng bitkisi, en çok piyasada kullanılan azgın tekeotu, özellikle spor yapanlar için arginin takviyesi, en önemlisi olmazsa olmaz dediğimiz maka tozu. Ciddi manada hem büyüme hormonunuzu tetikleyip testesteron seviyenizi artırırsınız, hem de libido seviyenizi yükseltip sperm kalitenizi ciddi anlamda arttırabilirsiniz. Şimdi peki bunları nasıl kullanalım? Yalnız e, bu bitkilerde herhangi bir şekilde doz ve ölçü ve kullanım şekli bildirmeyeceğim. Bunun sebebi eğer testesteron artışı isteyenler, spor yapanlar ve ya da libidosunu yükseltmek isteyenler mutlaka bana mesaj yoluyla ulaşsın. Çünkü bu kürler, bu reçeteler kişiye özel hazırlanıyor. Yani benim size vereceğim reçete hem sizin kendi yaşınıza, kilonuza ve sağlık durumunuza göre hazırlanması lazım. Arı sütünde özellikle kiloya göre verdiğimiz için herkesin reçetesi farklı olacaktır. Lütfen bu konuda destek isteyen, yardım isteyen bana mesaj yoluyla ulaşsın.